At baba kaleyi. Tamam geldim attım dümdüze kale. Gene bir arenada. Gene bir kale rush'la beraberiz. Oğlum bana kale rush atılmaz. En son rush'ı tamam mı? Kasva attı. O da dedi ki abi kusura bakma bir yanlışlık oldu. Alışmışım. Eyvallah dedim geçtik yani. Evet tamam geldim yıktım babacığım seni. Biliyorum zaten. Full aynı. Aynı oyun. Gel hızlandıralım babacığım. Frenkim Adem Bohemyalılar. Amını siktiminin kutu vagonlarla bizi yıkacak. Evet. Bak bir de manastır atmış. Ne yapacaksa. Attım babacığım sığınıcı evimi. Biliyorum çünkü anladın mı? Taktik belli amına koyayım. Kafadaki taktiği kurmuşum bak. Taşa işçi vermedim. Kimyayı geliştirip kütüphaneli eve atıp direkt dört atacağım. üç beş topçu full paladin map'i dümdüz edeceğim babacığım. Ona göre baştaki kafada kurduğumla oynuyorum senaryo. Hemen birinciyim yani. Ekonomi ekonomi hat getirir. İzle. Bir manastırda ne yapacaksa amına koyayım. Oğlum Frank İmparatorluğu lan. Osmanlı'dan bir tık önce. Neyse. Evet, relik topluyor paşam. Topla amına koyayım. Hadi get, getir şu koç başlarını da getir, biliyoruz ne olduğunu amına koyayım. Bak bir tane sığınıcı dışarı çıkardım nöbette. Bir tane de içeride var baba. Hani biliyorum ne yapacağını biliyorum anladın mı? Gel güzelim. Yavaş yavaş zaten atlıyı da atayım. Hani dedim belki bir baba bak geliyor. Evet gel. Biliyoruz ne yapacağını biliyoruz gel. E, kafana şimdi yiyeceğine sonra. Burası önemli. Evet. Hadi oğlum dön. Ne var? Ne oğlum ne kaçırıyor? Meğersem burada omuna kodumun şu fakbuz mudur nedir? Fakbuz otuz dört. yirmi tane otuz elli tane bas ya. Oo, ne yapıyor bak? Ananı sikeyim rahibi geliştirmiş diyor. Ne mi geliştirmiş? Aa, çaldı. Oğlum sen kasva mısın lan? Ananı sikeyim. Biz de ne zaman kasvayla oynayacağız dedim. Meğersem kasvayla oynuyormuşum oğlum ben. Oğlum sen Viper mısın lan? Baba baba ne yapıyor bak. Ana şok ben şok. Ben de ne güzel odaklanmışım baba Paladin'e şövalyeye. Basıyorum hala bak gerizekalı gibi hala ne yapıyorum bak. Adam en kolay bunu dönüştürür zaten. Ne yapıyorsun sen gerizekalı bak. Biri demiyor ki ne yapıyorsun sen diye. Ha hızlandıralım babacığım biraz. Adam onu, onu da aldı. Oh paşam. Sığınıcımı da aldı. Mal gibi kaldım. Ben de iki tane Rahip Bey, rahibi kurt şeyi, şövalyemi kurtarmaya çalışıyorum bak. Adam geldi yıktı la beni. Koskoca Frank İmparator. Bak yıkıldım halde hala birinciyim. Şu ekonomide ananı sikeyim. Oyunu verdim. Koca Frank İmparatorluğu Bohem yaralar diye bir sikini bilmediğim eski bir ırk, yeni ırk mı nedir amına sikeyim.
Necisin oğlum sen? Git siktir git bir amına koyayım kendini kutsa. Oğlum kilise mi kuruyor la? Adam basmış on iki on üç tane rahibi. Mom mu diyorlar yeni ismine nedir amına sikeyim. Geldi siktir abi bizi. O da hala şu. Oğlum getirme şövalyeyi getirme. Adam çeviriyor amına koyayım. Ordu mu ordusuna katıyor adam amına. Kaç amına sikeyim kaç. Böyle kaçtık babacığım. Amına koydum üç dört tane vagonuna yıkıldık baba. iki ezme. on sekiz rahip. elli sekiz basaydım baba. Oyunu verdik kardeşim. Şu ekonomide oyunu verdik. Şaka gibi. O da hala bak ne basıyor. Adam kale çeviriyor oğlum. Adam belki kale bile çeviriyordur amına koyayım. Boş ver kale atma. Siktir et. Tebrikler. Fabkus otuz dört. İnşallah seninle bir daha denk geliriz de. Bak nasıl senin götünden şırıngayla kan alıyorum ben. İnşallah bir daha denk geliriz.